Evet arkadaşlar, bugün sizlerle resim yapacağız. Gördüğünüz gibi kartımız ve boyalarımız, yapmaya başlayalım. İlk önce bu kalemimizi aldık. Güzel bir bulut çiziyoruz. Çiziyoruz, çiziyoruz bir tane. Güneş ortasına çizelim. Hemen ortasına. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Benim adım Rabia, söylemek istiyorum. Benim adım Rabia. Bir tane daha bulut çiziyorum. Sonra bir ev çiziyorum. Büyük. Ev çizdim. Sonra bir ağaç çiziyorum. Ağaç çizdim. Şimdi bir tane küçük bir bebek çiziyorum. Güzel. Güzel olsun ama. Evimizin yanına kapıyı ağaç çizelim. Durun. Göstereceğim. Ağaçı sonra yapacağız. İkisi de evi göstereyim. Bakın. Güzelce. Gördünüz mü? Ağaçlı ev diyelim buna. Ağaç da yapalım söylediğim gibi. Ağacımızı da yaptık. Sonra da bir tane bebek evin yanına çizelim. Güzel bir bebek çizelim. Bebek çizdik. Elbisesini de yaptık. Ayağını da yaptık. Bir bakalım. Kontrol edin. Siz isterseniz adınızı da yazarsınız. Sizin adınız neyse benim adım, ben kendi adımı yazacağım. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Boyamaya geçelim şimdi. Sonra mavi renk bulutlar için değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi boyayalım mavi rengi. Ya da siz değişik falan yapabilirsiniz. Ama bir şey olmaz. Mavi alalım hemen elimize. Güzelce yapalım.
Güzelce yapalım, yapalım, yapalım. Güzelce yapalım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bulutlarımızı hemen yapalım. 3 tane bulutumuzu yapalım. Güzelce yapalım. Bir tane daha bulut yapalım. Hemen arkasına. Hemen çabuk çabuk yapalım. Ben bulutlarımı bitirdim. Şimdi size göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi güneşimizi sarı renk. Göstereceğim size ama bitirdiğimde göstereceğim size. Eminim siz de yapabileceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Siz çok güzel yaparsınız. Harika yaparsınız. Ya da değişik yapın. Ama bir şey unutmayın. Benim adım Rabia diyelim. Rabia diyelim. Siz de deyin. Rabia. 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 Evet arkadaşlar. Söyledim ismimi de. Şimdi size bitirdiğimde gösteririm. Bir saniyede çabuk bitiriyorum ben. Ağacımızı da yapalım. Ağacımızı yeşile boyayacağız. Ama benim yeşilim yok. Yeşilim yok. Ben pembe yapacağım. Siz isterseniz yeşil yapın. İlk size boyuyorum. İstediğim bir renk alıyorum. İstediğiniz boyayabilirsiniz. Ama güneşleri, bulutları mavi ile sarıya kesinlikle unutmayın bunu. Tamam mı arkadaşlar? Sonra bebeğimin başısını boyuyorum. Çabuk. Boyuyorum, boyuyorum, boyuyorum. Saçlarını da yapayım. Mavi. Ama çabuk yapın. Çok tutuyorum ben.
Bitti. Ama bir şey eksik. Gördüğünüz gibi çok harika. Ama size bir şey yapacağım. İşte abone unutmayın. Bye bye.